Bugün 18 Temmuz Cuma ve haftanın son işlem günü. Sizler için özenle hazırladığımız Piyasalara Günaydın dediğimiz günlük programımız 9.59'a hoş geldiniz. Başlamadan hemen hatırlatalım. 9.59 Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır. Ve tabii ki bu programda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Evet, şimdi piyasalara bakalım hemen. Borsa İstanbul dün iyi bir gün geçirdi, yükselişle kapandı. BIST 100 endeksi %2,46 artış gösterdi. İşlem hacmi de 112,3 milyar Türk lirası olmuş. Özellikle bankacılık endeksi çok dikkat çekiciydi, %4 gibi bir yükseliş var orada.
Evet, bankacılık önderliğinde bir yükselişti diyebiliriz. Bunda tabii şeyin de etkisi oldu. Jeopolitik gerilimin biraz azalması piyasaları rahatlattı. Şimdi gözler daha çok önümüzdeki hafta açıklanacak olan Merkez Bankası faiz kararına çevrildi.
Beklenti ne yönde peki?
Piyasadaki genel beklenti, yani 250 baz puanlık bir faiz indirimi olabileceği yönünde şekilleniyor şu anda. Endeks de zaten 10.400 puana yakın bir seviyeden kapattı günü. Bir de dolar bazında önemli bir seviyeye yaklaştık. Şu 200 günlük ortalama olan 262 dolar seviyesi.
Hı hı.
O seviyenin üzeri genelde yabancı yatırımcı ilgisini çekebilecek bir bölge olarak görülüyor.
Anladım. Peki bugün için beklenti nedir Borsa İstanbul'da?
Bugün için sınırlı pozitif bir başlangıç bekleyebiliriz endekste.
Peki. Biraz da dış piyasalara bakalım. Amerika Birleşik Devletleri piyasaları da dün fena değildi sanırım. %1'e varan yükselişler görüyoruz. Vadeliler de güne pozitif başlamış. Orada bir de Temsilciler Meclisi'nden geçen kripto varlık tasarısı haberi var. Bitcoin'de 120 bin doların üzerindeymiş.
Evet, o tasarının onaylanması kripto piyasası için önemli bir gelişme tabii. Regülasyon adımları genelde olumlu karşılanır. Diğer verilere bakınca haftalık işsizlik maaşı başvuruları 221 binle beklentilerin hafif altında geldi. Çekirdek perakende satışlarda beklentiyi aşıp %0,5 artmış. Yani Amerikan ekonomisinde hala bir canlılık işareti var.
Başka neler var Amerika cephesinden? Netflix falan?
Hı hı. Netflix'in ikinci çeyrek sonuçları iyi geldi. Gelirler %15,9 artmış. Hisse başı karı da ciddi bir sıçrama yapmış. 4,8 dolardan 7,2 dolara yükselmiş. Bir de Beyaz Saray'dan bir açıklama var. Rusya'dan petrol alanlara yönelik bir yaptırım sinyali verilmiş. Bu da tabii enerji piyasaları için bir risk unsuru. Son olarak Fed'den Daly'nin bir yorumu dikkat çekiyor. Gümrük tarifelerinin enflasyonu artırdığına dair henüz bir kanıt olmadığını söylemiş.
İlginç bir yorum. Asya tarafı nasıl peki? Orası biraz karışık galiba. Japonya'da seçim öncesi bir baskıdan bahsediliyor. Bir de %3,5'lik TÜFE verisi var.
Evet, Asya piyasaları biraz daha karışık seyrediyor. Japonya'daki durum ve enflasyon verisi etkili oluyor orada. Avrupa'ya bakarsak Euro bölgesinde Haziran ayı enflasyon verileri geldi. Çekirdek enflasyon aylık %0,3, yıllık %2,3 ile değişmemiş. Ama manşet enflasyon yani genel tüfe yıllıkta %1,9'dan %2'ye hafif bir yükseliş göstermiş.
Anladım. Yurt içine dönelim tekrar. Haziran ayı tarım üfe verisi geldi. Rakamlar oldukça yüksek. Aylık %18,82, yıllık %50,31 gibi ciddi bir artış var. Bu ne ifade ediyor?
Bu tarımsal girdilerdeki maliyet artışının hala çok güçlü olduğunu gösteriyor. Yani gıda enflasyonu üzerindeki baskının devam edebileceğini işaret ediyor maalesef.
Konut tarafında ise hareketlilik devam ediyor.
Evet, konut satışları Haziran'da yıllık bazda %35,8 artarak 107 bine ulaşmış. Konut fiyatları da reel olarak %1,7, yıllıkta ise %32,81 artmış.
Merkez Bankası rezervleri de iyi durumda görünüyor.
Orada da artış var. Toplam rezervler %1,1 artışla 166,2 milyar dolara çıkmış. Net uluslararası rezervler de 2,3 milyar dolar artışla 59,79 milyar dolara yükselmiş. Bu da olumlu bir gelişme.
Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine sonrası bir açıklaması var. Belirli yatırımlara 240 milyon liraya kadar finansman desteği sağlanacakmış. Son olarak şirket haberlerinde de hızlıca geçelim isterseniz. Sermaye artırımları var, temettü var.
Evet, birkaç önemli gelişme var. Çelik Halat'ın %200 bedelli sermaye artırımı talebi onaylanmış. Gedik Yatırım ve Sönmez Filament'in %100 bedelsiz, Sönmez Filament'in ayrıca %100 bedelli sermaye artırımı talepleri de onay almış SPK'dan.
Bedelli bedelsiz farkı neydi kısaca?
Bedelsiz, şirketin iç kaynaklarından sermayeye ekleme yapması, karşılığında hisse vermesi. Bedelli ise şirketin dışarıdan yani hissedarlardan ek para isteyerek sermayesini artırması.
Tamamdır. Başka haber?
Matrix Bilgi Dağıtım 27 Ağustos'ta hisse başına brüt 0,10 Türk Lirası temettü ödeyecek. Bir de İskenderun Demirçelik'te toplu iş sözleşmesi görüşmeleri anlaşmayla sonuçlanmış.
Güzel haber. Peki bugünün takviminde neler var? Başkent Doğalgaz brüt 2 Türk Lirası, Gürsel Turizm'de brüt 0,39 Türk Lirası temettü ödemesi yapacak bugün. Ayrıca Borleis Otomotiv'in %315 bedelsiz sermaye artırım var. Öğleden sonra da saat 15.30'da Amerika Birleşik Devletleri'nden Haziran ayı inşaat izinleri verisi gelecek.
Evet, veri akışı bugün de devam ediyor.
Piyasalardaki gelişmeleri ve öne çıkan başlıkları sizlerle paylaştık. 9.59'u dinlediğiniz için teşekkürler. Haftanın son işlem gününde hepinize harika bir gün ve tabii ki bol kazançlar diliyoruz. Pazartesi aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.